on sekiz, bazı rakamlara göre Bandırma vapurunda yirmi iki kişi vardı ya, onların arasında İnönü yoktur. İnönü anılarına ne yazmıştır biliyor musunuz? Ee, İzmir işgal edildiği zaman kendi yazdığı notlar. İzmir işgal edildi. İzmir'e asker çıkmış. Tam bir izmihlal söz konusu. İzmihlal yok oluş demek. Tam bir yok oluş söz konusu. Mustafa Kemal Samsun'a gidiyormuş. Ben de şimdi e, filanca yerdeki İngilizce kursuma, ondan sonra da bira içmeye gideceğim diyor. Atatürk Samsun'a çıkarken İnönü'nün not defterlerinde bu yazıyor. İnönü'nün, ya çok vahim şeyler bunlar. Şimdi bunları anlatmak da istemiyorum. Anlatırken rahatsız oluyorum. Ama Atatürk diyor ki doğruları söylemekten asla çekinmeyiniz. Ya Atatürk'ün vasiyeti bu. Bir Atatürkçü insan doğruları söylemekten asla çekinmemeli ve sansür koymamaları, koymamalı. O yüzden söylüyorum. Atatürk'ün ölüm döşeğinde yatarkenki İnönü'nün tavrı, Atatürk bin dokuz yüz otuz sekizde on Kasım'da vefat ettikten sonra üzerinden yirmi dört saat bile geçmeden İnönü'nün Cumhurbaşkanlığını seçilecek siyasi ilişkileri diyelim kibar olarak yaparak aniden on bir Kasım'da Cumhurbaşkanı seçilmesindeki gerçeklikleri, Atatürk'ü hasta yatağında Dolmabahçe'de yalnız bırakmasını, Atatürk def-, vefatından sonra on beş yıl toprakla buluşmayıp, buluşturulmayıp on beş yıl defnedilememesini, Anıtkabir inşaatını bahane ederek Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun ve Atatürk'ün kalemi denen Falih Rıfkı Atay'ın ifadesiyle Atatürk'ü çok sevdiği Etnografya Müzesi'ne diyor. Hakikaten çok seviyordu Atatürk orayı, Etnografya Müzesi'ni. Çünkü yaptığı araştırmalar açısından. Çok sevdiği Etnografya Müzesi'ne bir eşya gibi bir köşeye atıp bıraktılar, unuttular on beş sene diyor Falih Rıfkı Atay ve Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Bunu söyleyen Yakup Kadri Karaosmanoğlu Atatürk'ün büyükelçiliğini yapmıştır yurt dışında. Sonra Atatürk'ün vefatından sonra C H P'den istifa etmek zorunda kalmıştır. Politikada kırk beş yıl diye bir kitabı vardır. Tavsiye ederim, herkes okusun gençler. Neler var tarihte, neler. Anıtkabir'e Menderes döneminde defnedilebilmiştir, toprakla buluşmuştur Atatürk. Atatürk'ü on beş yıl Etnografya Müzesi'nde, İnönü döneminde orada bir eşya gibi bırakmaları, bırakmalarının siyasi boyutu var.
Atatürk'ü toplumun gözünde unutturabilmek ve İnönü'nün karizmasını öne çıkarabilmek için de yapılmıştır bu. O tarihte, o tarihte nasıl inşaat tekniği nedir, çok mu zor yapılır diye baktım. dört bin yıl önceki teknikle Mısır piramitleri bile birkaç yılda, üç beş yılda yapılmış. on beş yılda bir anıt kabir, kabir yani anıt mezar yapılamamış Atatürk'e. Kim tarafından? İşte bu insanlar tarafından. Başka şeyler de var. İnönü Atatürk'ün daha sonra yanında oldu diye büyütmemiz gerekmiyor. Gerçeği söylememiz gerekiyor. Birinci İnönü zaferi, ikinci İnönü zaferi. Birinci İnönü zaferi diye bir şey yoktur. İnönücüler saldırıya geçebilir. Ama gerçekleri duysunlar. Bunu söyleyenlerin başında, Birinci İnönü Savaşı'nın zafer olmadığını söyleyenlerin başında İsmet İnönü'nün kendisi geliyor. İsmet İnönü diyor ki, İnönü Savaşı zafer değildir ama bir başarıdır diyor İnönü. Kendisi söylüyor. Ayrıca İnönü'nün yaptığı bütün savaşları Atatürk idare etmiştir uzaktan. Hangi cephede ne olacağını, nasıl yapacağını hepsini Atatürk ide- e, idare etmiştir. Kurtuluş Savaşı'mızda İnönü Savaşları'nın yeri, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerini bilmediği Sakarya Savaşı var ya, Sakarya Savaşlar, Savaşı'nın yanında Sakarya Savaşı için bir şey deniyor. Melhame-i Kübra deniyor galiba. Yanlış söylemiş olabilirim, düzeltebiliriz.
Doğru doğru.
Melhame-i Kübra. Yani ne? E, Türkçesi de e,
Büyük büyük vuruşma, büyük karşılaşma.
Büyük buluşma diyor Hasan Bey.
e, yok, cehennem yeri anlamında. Nasıl?
Büyük vuruşma.
Melik bir baksana ya, Mülhame, Mülhame-i Kübra. Yani tam olarak söyleyelim şimdi konuşurken. Sakarya Savaşı, Wikipedia diye bir bakar mısın? Mülhame-i Kübra, öyle hatırlıyorum. Yani büyük vuruşma, büyük e, ölümleri anlatan, Sakarya Savaşı'nın zorluğunu, büyüklüğünü anlatan bir kelime. Şimdi İnönü Savaşı'nın zafer diye bize yazdılar, okuttular. Ben de mülkiye mezunuyum. Mülkiye'de bunları okumadık biz ya. Siyaset okuduk, hukuk okuduk. Atatürkçü bir okuldu. bin dokuz yüz seksende mezun oldum ben. Orada öğrenmedik.
Kanlı çarpışma, büyük savaş.
Ha, büyük savaş kanlı çarpışma demekmiş. Arapçasını doğru mu okudum?
E, e, evet evet
Melhame-i Kübra mı?
Kübra büyük demek.
evet. Melhame-i Kübra.
Tamam. Evet.
Ha, Melhame-i Kübra.
Evet. Büyük çatışma, kanlı çatışma mı?
E, büyük çatışma, kanlı çarpış.
Büyük çarpışma.
Evet. Yani
Büyük savaş, kanlı çarpışma.
çok kanlı bir savaş oldu Sakarya Savaşı. Yerini de Kemal Bey öğrendi sonradan, Atatürk'ün koltuğunda oturan birisi olarak. Şimdi yani söyleyecek çok sözümüz var da yeri değil, bir başka zaman Atatürk'ü anlatırken yanındakileri de anlatırız. Bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Tefe koyarlar seni bunları da söylersen Melik.
Söyle abi.
Hulki Bey, dinliyoruz.
Sen mi koruyacaksın beni?
Arınma.
Sen mi koruyacaksın beni?
Abi salları arınma gecesi.
Hayır, Semiha Hanım buyurun diyorsun da sen beni koruyamazsın. Belki Melik korur burada. Korur musun?
Koruma abi.
Ha. Ben kimseden çekinmem.
Har
Söyleyeyim bak şimdi.
İhtiyacınız var mı diye soracaktım ben de. Buyurun söyleyin.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi bu darbeler konusunda, yakın tarihimizdeki darbeler ve eski tarihler konusunda İnönü'nün bir tavrını söyleyeyim. bin dokuz yüz altmış